Olmadı Fikretciğim. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Neymiş o?
Şu Tahir. Daha masaya oturmadan anlamıştım ondan hoşlanmayacağımı. Aynen de öyle oldu.
Gemisini senin batırdığını sanay. Yoksa sanmak yerine bileyim mi desek?
Fikret, bizim şu anda konumuz ne onun Karadeniz'de batan gemisi ne de kağıttan kayığı. Benim mekanıma silahla gelmesi. Karımın, kızlarımın önünde benden hesap sorması. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Beni niye çağırdın peki buraya?
Kalelilerle, özellikle Tahir'le olan derin hukukun yüzünden. Şu anda kimsenin nerede olduğunu bilmediği, hatta arayıp sormadığı oğlun Vedat'a kadar uzanan bir hukuk. Torununun cici babası Tahir'le de ilgili biraz karanlık bir hukuk. Ne oldu Fikretciğim? Niye şaşırdı? Ben her zaman dersimi iyi çalışmışımdır. İyi bir öğrenciyimdir ben.
Beni niye çağırdığını hala söylemedin.
Ne kokuyor? Ne kokuyor? Deniz, İyot, kaynak makinalarının demirde çıkardığı koku, hı? Islak talaş kokusu, hepsi. Ama hepsini bastıran başka bir koku var. Yakında çıkacak olan kavganın kokusu Fikret. Sen eski kulağı kesiklerdensindir. Almış olman lazım bu kokuyu. Doğru mu? Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum değil mi? Şimdi sen hangi tarafta duracaksın? Ben bunu merak ediyorum işte.
Tahir Bey. Geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Neden?
Geminiz için.
Yok onu anladım. Ben neden üzüldünüz onu sordum. Babanızın yaktığı her can için böyle üzülür müsünüz?
Genco benim bab...
Bence üzülmeyin. Gemi için yani. İki masum can gitti. Birinin eşi hamileydi. Birinin yaşlı bir anası vardı. Bunlar dururken gemi için üzülmeyin bence. Babanıza da çok selam söyleyin. Ona deyin ki kalelilerin canını yakmak o kadar kolay değilmiş deyin.
Bakın Tahir Bey. Birine kızıp başkasından hıncınızı almak doğru mu?
Bakın Hazan Hanım, ben okuldan mezun olalı çok oluyor. Siz bu öğretmen tavrınızı gidin çocuklara takın.
Ben tüm iyi niyetimle size geçmiş olsun diyorum ama...
Bence daha fazla uzatmayalım. Daha önce olduğu gibi. Karşılaştığımıza hiç memnun olmadım. Umarım tekrar karşılaşmayız.
Oo Tahir Bey, buyurun lütfen.
Kusura bakmayın müdür bey, rahatsız ediyorum.
Rica ediyorum, buyurun lütfen.
Fazla zamanınızı almayacağım.
Gel. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yiğit'in sınıfını değiştirmenizi rica edeceğim.
Hazan öğretmene bir sorun mu oldu?
Sadece başka bir sınıfa geçsin istiyorum, o kadar. Mümkünse.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Şu Murat meselesini Mustafa'ya söylemeyelim şimdilik.
Olur abla. Zaten ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum.
Fatih'ten öğreniriz neyin ne olduğunu da aradım ama Mustafa taziye evinde kal demiş. Yardım etmek için yani konuşamadan kapattı.
Merak etme abla. Öğreniriz bir şekilde. Ya kesin bir yanlış anlaşılma var.
Tamam sen çocukları al da gel konuşuruz sonra.
Tamam abla.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Alo Nefes.
Efendim Tahir?
Ben çıkışı bekleyemedim. Sen okula geçiyorsun değil mi?
Geçiyorum şimdi.
Tamam. Ben kumlar geçeceğim. Akşama görüşürüz. Konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu?
Yüz yüze konuşuruz.
Tamam.
Dersini yapmayı unutmuyorsun, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Yiğit.
Anne!
Annem, annem.
Öğretmenim bize bir sürü şarkılar öğretti.
Öyle mi? E belki akşam sen de bize öğretirsin.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkürler. Ah, gemi meselesini duydum. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Hazan Hocam. Merhaba Nefes Hanım.
Merhaba.
Hazan Hocam, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki.
Buyurun.
Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz. Ee, ders nasıldı?
Güzel.
Hadi bakalım. Hazan Hanım?
Ben Genco denilen heriften beş kuruş para almadan okudum biliyor musunuz? İlk önce parasız yatılı. Sonra da öğretmen okulu. Beş kuruş parasını almadım. Cumartesi pazarda tezgahtarlık yaptım. Öğretmen olmak için.
Hazan Hanım ben anlamıyorum gerçekten. Nefes, ne oluyor?
Eşiniz Yiğit'i benim sınıfımdan almış. Beni Genco'nun kızı sandığı için. Geminizi onun batırdığını düşündüğü için. Peki benim suçum ne? Genco annemin ikinci kocası. Ne benimle ne de kardeşimle hiçbir bağı yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Ama eşiniz Genco yüzünden beni cezalandırıyor. Olan bu.
Selamünaleyküm. Sıcak ana. Nefes.
Tahir, sen Yiğit'in sınıfını mı değiştirdin?
Heh, ben de tam bu konuyu konuşacaktım seninle.
Neden bana söylemedin?
Nefes, o kadın Genco'nun kızı.
Hayır değil.
Nasıl değil? Sen nereden biliyorsun?
Çünkü kendisi gelip söyledi.
Nasıl? Buraya mı geldi?
Evet. Tahir ayrıca Genco'nun kızı olsa ne fark eder ki? Yani Yiğit Vedat yüzünden böyle bir şeye maruz kalsa ne yapardın?
Çocuklar ne yaparsınız bakalım? Yiğit nerede?
Para kazanmaya gitti.
Nereye gitti?
Yiğit! Anneciğim neredesin? Yiğit! Tahir! Yiğit!